Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili e, Radyo D dinleyenleri. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ben böyle hani e, tipi olacak, e, aman fırtına geliyor, sıcaklık çok düşecek, gizli buzlanmaya falan gerek yok, her yer buzlanacak, tedbirler alındı falan filan dendiği zaman e, meteorolojileri de inceliyorum. E, hava tahmin raporu veren yurt dışı yurt içi siteleri de geziyorum. Bakıyorum doğruluğuna inandıktan sonra yarım saat bir saat daha erken kalkıyorum Uğur Bey. Bugün altı buçuk gibi zaten yayındaydım. Ee, hem e, işte dinleyicilerimizi yoldaki durumla ilgili bilgilendirmek için hem de oldu da bir şey olursa yolda geç kalmayayım diye. Ee, ama bir şey olmadığı için erken geldim. O benim A planım. Eğer gecikirsem B planı oluyor.
Nedir o B planı?
B planı şu, e, işte bir araç yolda yan kaymıştı da biz o yüzden geciktik.
Anladım, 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 anladım.
Yani genelde e, yönetimlerin uygulamış olduğu B planının aynısı yani hiçbir <laughs> hiçbir farkı yok. Sıkmadan yani. Bol keseden B planı. Ama A planı çok güzel gitti. Ee, dinleyicilerimizi aldık. Onlardan aldık kar durumlarını. Ee, ülkenin her tarafına bağlandık. Hatta bize gıcıklık olsun diye Adana'dan, Mersin'den, Antep'ten bağlananlar oldu. İzmir'den bağlananlar oldu. Size dedim söz yarın sizi alacağım canlı yayına. Çünkü yarın İzmir'e kar yağacak emin olun dedim ama pek inanmadılar. İzmir'den öyle mi?
Yo, İzmir'e yağmayacak. İzmir'e yağmayacak. Son e, durumu analiz ettim ben de. Artık hava durumu uzmanı e, sayabilirsin beni de. Dünyada ne kadar haber e, işte hava durumu kanalı varsa onlara giriyorum. E, hepsinin sonuçlarını alıyorum. Bir de bizim çok değerli uzmanımız Bünyamin e, Sürmeli ile de konuşup çek ettikten sonra e, ben de aşağı yukarı e, havanın nasıl seyredeceğine dair bir meteoroloji uzmanı kadar olmasa bile meraklı bir hava durumcusu olarak iyi bilgi sahibi oluyorum.
Ne yapalım biz de biz, eski çalıştığım diskotekte kar makinesi vardı, onu sırtlanır gideriz İzmir'e. Verdiğim sözden geri dönemem ben Uğur Bey. Gidip İzmir'e kar yağdıracağım yani ben.
Adam onun, adam onun şarkısı gibi değil mi? Her yerde kar var.
<laughs> Evet. Şimdi e, bu arada İzmir'den Ali Bey, efendime söyleyeyim daha bir yerden sizlere çok selamları olan dinleyicilerimiz var. Bugün çok sayıda dinleyici aldım. E, yalnız Ankara'dan, Eryaman'dan babasıyla iş yerine gitmekte olan bir bayan çok ilginç bir şey e, sormak istedi size. E, gazetecilikte e, bu kadar iyi bir konumda olan Uğur Bey acaba alaylı mı yoksa okullu mu? Nerede mezun tam çözemedik. E, bilmiyoruz bunu, e, siz biliyorsanız söyleyin dedi.
Hemen söyleyeyim kısaca. E, söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ben üniversite giriş sınavlarında e, bir süre zorlandım ama e, ikinci sınavda pek çok fakülteyi kazandım. E, bunların arasında hayal dahi etmediğim fakülteler vardı ama e, gazetecilik okulunu, yüksek e, gazetecilik okulunu, o zamanki adı İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Enstitüsü olan okulu bilinçli bir şekilde tercih ettim. E, ve e, gazetecilik mesleğini yapmak için e, okudum. E, zaten okurken hayranı olduğum, takip ettiğim gazetenin e, genel yayın yönetmeni Abdi İpekçi gibi çok değerli e, hocalarımız bize bu mesleği daha çok sevdirdi, daha çok heveslendirdi. E, ve ben sonuçta iyi ki bu okula girmişim e, diyerek çok iyi bir dereceyle mezun oldum. Ondan sonra T R T'de kurslara girdim. E, T R T'deki kurslar e, yetmedi. Beni İngiltere'ye e, deniz aşırı e, televizyonda yapım yönetim e, kursuna gönderdiler. Ondan sonra da birçok kez yine İngiltere, Almanya e, da seminerlere katıldım. Mesleki bilgilerimi geliştirebilmek için. Türkiye'de ilk renkli televizyonu başlatan ekipte e, ben yer aldım ve bunun için Almanya'ya gidip S F B, Sender Frei Berlin televizyonunda renkli televizyon kursu gördük. Yaklaşık e, bir, bir buçuk ay kadar süreyle. Amerika'ya da gittim. Orada da mesleğin duayenleriyle tanıştım. Onların çalışma biçimlerini inceledim. Yani e, mesleğe adanmış bir e, yaşam diyebilirsin sevgili Hakan.
Evet, evet. Süper güzel. Yani çok güzel serüven yani, macera.
Serüven, hakikaten serüven.
Evet.
E, bu serüvenin içinde nice serüvenler var.
Evet.
Nice nice serüvenler var. E, mesela bir tanesini hemen anlatayım. Dün baktım, e, Engin Civan ismini e, kırk yaşın altındakiler pek net bir şekilde hatırlayamazlar, değil mi?
Yani evet.
Engin Civan kimdi peki? Onu hatırlatalım kısaca. Merhum Özal'la birlikte Türkiye'ye gelen, Özal'ın prensleri olarak e, tanımlanan, e, yurt dışında Türkiye'nin burslarıyla okumuş ama pırıltılı e, sınavlar vermiş ve e, çok büyük gelecek vadeden e, bazı gençleri Turgut Özal Türkiye'ye getirip kamu kuruluşlarında çok önemli e, görevlerin başına oturtmuştu. Bunlardan bir tanesi de Engin Civan'dı. Engin Civan Emlak Bankası'nın genel müdürü oldu. Engin Civan e, fakir bir ailenin, orta halli bir ailenin e, çocuğuydu. Zar zor okumuştu. Dediğim gibi Türkiye'de burslu okumuştu. Hatta ben daha sonra not defterini bulduğumda Amerika'daki e, yıllarında da çok büyük ekonomik sıkıntılar yaşadığını anladım. Çünkü defterinde annesine alınan televizyonun e, elli dolarlık taksiti, kardeşine alınan bir işte giysinin otuz dolarlık taksiti falan gibi şeyler vardı, notlar vardı.
Hı hı.
Çok mütevazı bir bütçeyle yaşayan bir e, vatandaşımızdı. Ama Emlak Bankası Genel Müdürü olduktan sonra yine aynı defterde e, Rakamların süratle büyüdüğünü, bir milyon dolar, üç milyon dolar, beş milyon dolar gibi rakamlara ulaştığını, İsviçre bankalarında hesaplar açtırdığını, yani e, ufak ufak bankayı, zaten batmakta olan Emlak Bankası'nı e, soyup sovana çevirdiğini anladım ben. O sırada işte kurşunlar patladı, silahlar patladı, mafya devreye girdi ve müteahhit Selim Edes, ben sana o kadar rüşvet verdim, sen de bana işte Ataşehir'deki e, arsalarımı değerlendirip Emlak Bankası kanalıyla konutlar yapacaksın diye söz vermiştin. Ama bunların sözünü hiç tutmadın, hiçbirisini tutmadın deyince o da belgeni göster o zaman, rüşvetin belgesini göster demişti. Selim Edes'in de rüşvetin belgesi mi olur P nokta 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 diye bir sözü vardı ki bu tarihe geçmiştir. Ee, ondan sonra da işte devreye mafya girmiş, kurşunlar sıkılmıştı ve Engin Civan bir süre cezaevinde yattıktan sonra yurt dışına kaçmıştı. Ee, ben Engin Civan'ın e, rüşvetin belgesi mi olur e, sorusuna cevap niteliğinde gittim İsviçre bankalarında hakikaten Selim Edes'in onun e, gizli şifreli hesabına yatırdığı rüşvet paralarının dekontunu buldum. Ve bankanın önünde, e, Bank in der Suez'di hiç unutmuyorum, e, Zürih'te ve bankanın önünde bir fotoğraf çektirdim. Elimde belge, işte rüşvetin belgesi diye. E, eksik olmasın Hürriyet Gazetesi'nin o zamanki m, genel yayın yönetmeni Ertuğrul Özkök de beni dokuz sütuna bravo gazeteci manşetiyle e, taşımıştı. Şimdi baktım aynı Engin Civan Amerika'da e, marketçilik yapıyor. Ayrıca bir sosyal e, sorumluluk projesi kapsamında da e, yemek falan dağıtıyor.
Ne güzel.
Haftada bir iki gün. Yani bir ıslah olmuş e, insan portresi mi diyelim buna, yoksa artık yaptığı hortumculukları hayatının belli bir döneminden sonra Allah'ı affettirmek için giriştiği çabalar olarak mı değerlendirelim bilemiyorum. Çünkü benim hesaplarıma göre bayağı büyük bir e, tüyü bitmemiş yetim parasını hortumlamıştı Engin Civan.
Evet, biz de Engin Civan için Mahmut Tuncer'den Bakkal Amca çalalım bari.
Ne yapayım?
Evet. Şimdi ee, evet, onu dün akşam izledik. Ee,
Çok da esprili bir adam da Hakan.
evet.
Şimdi bunlar çok da cesaretli oluyor. Biz bir başka e, bu daha çömez Emlak Bankası'nda E, bir başka banka hortumcusunu yakalattırabilmek için, o da e, bankayı daha önce, bunlardan önce yüz milyon dolar civarında bir rakamla dolandırmış, İsviçre'ye kaçmış, orada krallar gibi yaşıyor. Onunla da yetinmiyor. Burada işte mezar taşlarının e, isimlerine falan hayali ihracatlar yapıyor. Bir de oradan devletin parasını, e, işte tüy bitmemiş yetimin parasını hala hortumlamaya çalışıyor. Biz e, Emlak Bankası'nın bir e, yüksek heyeti olarak, Bülent Şemiler de o zaman başta, Engin Civan onun asistanıydı. İsviçre'ye gittik ve bu Kemal Havuzum'un yıllardır takipsiz kalan davasını e, İsviçre'de başlatabilmek için bir takım girişimler yaptı banka yönetimi. Ben de Hürriyet Gazetesi'ne e, bunu takip ediyorum, haberleştiriyorum. Hı hı. Neyse e, döneceğiz artık. E, Cenevre'den Zürih'e trenle gidiyoruz. Ben Alp Dağları böyle bir bahar günü yemyeşil olmuş, işte yer yer çiçekler açmış, böyle gelinlik kızlar gibi bir güzelim doğa, trenin pencerelerinden onu seyrediyorum. Bunlar da yan kompartımanda defterleri, klasörleri açmışlar, banka heyeti harıl harıl çalışıyorlar. Ben rahatsız etmek istemedim. Bir ara Engin Civan çıktı dışarıya. Ya Uğur Bey dedi, sen dedi çok cesur bir gazetecisin, çok dürüst bir gazetecisin. Ayrıca bu seyahatte de gördük, bizim çayımızı bile içmedin. Hatta bizi yemeğe sen Hürriyet'in parasıyla davet ettin. Yani böyle bir gebe kalmama e, çabasını sonuna kadar e, sergiledin. Ama sana, e, senin gibi dürüst gazetecilere bizim arka çıkmamız lazım. Nasıl çıkacaksınız diye sordum. Dedi ki bak bizim Ataköy'de e, Emlak Bankası'nın yaptığı çok güzel yeni konutlar var dedi. E dedim. Bunlar <laughs> dedi, bunlardan dedi bazı gazetecilere biz okazyon daireler veriyoruz dedi.
Geliyor.
Anlamadım dedim. Yani dedi köşe daire falan ileride çok değerlenecek ve makul fiyatlarla, taksitlerle veriyoruz dedi. Bunda dedi e, bir sakınca yok dedi yani, sakıncalı bir durum söz konusu değil. Alıyor meslektaşların, sen de al dedi. Ben dedim ki Engin Civan'a, bak Engin dedim, bankayı hortumlayan bir adamı demir parmaklıkların ardına gönderebilmek için buraya geldik. Benim haberlerim Hürriyet'te manşet oldu. Şimdi Türkiye'ye dönüyoruz. Yarın öbür gün sizler de bu bankada böyle işler yaparsanız bil ki aynı manşetleri senin için atacağız ya da bu hırsızlıkları yapanlar için atacağız. Onun için benim bırak Emlak Bankası'ndan bir daire satın almayı, artık bundan sonra ben ve benim kan bağımın olduğu çok yakınlarımın Emlak Bankası kapısının içinden mudi olarak girebilme şansları bile kalmamıştır dedim.
O böyle bir duvara toslamış gibi oldu. Ha, anladım dedi. Hemen girdi kompartımana. E işte gel zaman git zaman e, onunla ilgili rüşvetin belgesini ve o işte not defterindeki rüşvet hesaplarını biz ortaya çıkardık ve yayınladık. Yani soruşturmacı gazetecilik hakikaten çok zordur. Çünkü birilerinin bilmesini istemediği, örtbas etmeye çalıştığı gerçeği soruşturmacı gazeteci ucundaki tehlike ne olursa olsun göstermeye çalışır, halkın gerçekleri öğrenme hakkı adına anlatmaya çalışır. İşte bugün e, sevgili Nedim Şener'in başına gelenlerde olduğu gibi soruşturmacı gazeteci bu çabalarını sergilerken hiç ummadığı e, tehlikelerle karşılaşır ve e, kimi zaman da bu o, serüven o gazetecinin hayatıyla bile noktalanabilir.
Evet.
Kaç defa ölümün eşiğinden döndük.
Evet. Evet. E, yani gazetecilik şey gibi görülüyor. Aslında öyle gazeteciler e, var ki e, nasıl popüler olmuş onu da ben e, bilmiyorum. Oturdukları yerden, yazdıklarından ya da başka bir yerlerden e, yazıp duruyorlar. E, onlar yüzünden sizin yaptığınız işlerde de böyle biraz konfor varmış gibi geliyor.
Ya Hakan'cığım, şimdi bazıları yazıp dursunlar, e, hamhum şarolop e, peşinde koşsunlar. Ama e, bir takım gerçekleri ortaya çıkartmaya çalışırken böylesine dürüstçe çalışıp e, ölüm tehlikesini bile göze alan gazetecileri, bir de bunlar yaftalayıp e, karalama konusunda da bazıları yarış ediyorlar. Mesela bu avcılara kadar, e, avcılardan Büyükçekmece'ye kadar uzanan o geniş arazide devletin e, arsa ofisine ait e, çok değerli arazilerin nasıl yağmalandığını ben yedi sekiz ayrı arena e, programıyla kamuoyuna anlattım. Hatta dosyayı da e, yet, yetinmedim, bütün dosyayı, belgeleri, her şeyi e, bu soruşturma genişletilsin diye, çünkü Saadettin Tantan döneminde başlamıştı. Onun İçişleri Bakanlığı'ndan alınmasıyla durdurulmuştu. Ama devam etmesi gereken bir operasyon ve soruşturma vardı. E, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidar olur olmaz o zaman ben Başbakan'la sık sık görüşüyorum, röportaj yapıyorum. Dosyayı İstanbul Valisi e, işte Sayın Muammer Güler ve Emniyet Müdürü Celalettin Cerrah'ın da bulunduğu bir ortamda Başbakan'a verdim. Sayın Başbakan, burada e, asrın e, yağması yapılmış, asrın hortumculuğu, rant avcılığı yapılmış. Lütfen bunların üstüne gidin e, dedim. E, biz onları ortaya çıkartırken mesela bir belediye başkanının yaklaşık iki bin tane dairesi vardı.
Oo.
Sıfırdan edinilmiş iki bin daire. Hatta soruşturmayı yapanlar demişler ki e, Bu belediye başkanının tapu senetlerini biz çıkartmaya kalksak altı ay sürer ve taşımak için de bir tır gerekebilir demişler. Şimdi ben orada bu mücadeleyi verirken utanmaz, rezil, hatta beni güldüren bir takım çevreler, oradaki işte müteahhitler, yağmacılar buldukları e, yandaşlarla ya Uğur Dündar'ın da burada altmış dairelik e, işte şeyi var, e, bloğu var. Uğur Dündar'a da burada yer verildi falan gibi böyle benim aklımın hayalimin ucundan geçmeyecek e, iftiralar atmışlardı bana. Yani benim orada tek santimetre kare arazim olmadığı gibi ne benim ne kardeşlerimin e, hiçbirimizin en ufak bir şeyi yok. Üstelik oradaki o yağmayı ortaya çıkartan gazeteci bu yağmaya ortak olursa bunu nasıl haberleştirebilir? Yani bunların bu kadar da kafaları çalışmıyor. Çalkarayı
Evet.
ama zannediyorum ki bizim yaptığımızı bunlar yapsa hakikaten malı götürürler. Çünkü başkalarını kendileri gibi düşünüyorlar. Ulan bu iş e, yiğitlikle, sırf gazetecilik aşkıyla yapılmaz falan diye düşünüyorlar herhalde.
Evet. E, bu arada Vali Muammer Güler deyince e, benim söylediğim çıktı ve e, Muammer Güler A K P, AK, yani daha doğrusu AK Parti'den İstanbul Milletvekili adayı olmak için görevinden istifa etti.
Valla Muammer Bey e, şu partiden olabilir, bu partiden olur ama e, ben e, Muammer Bey'i dürüst ve temiz bir insan olarak tanıyorum. Keşke bütün siyasete atılanlar onun gibi dürüst ve temiz olsalar.
Ya ben zamanında ama şeyde söylemiştim. Hani Türkan Saylan'ın cenaze törenine katılmadığı gün e, ve böyle bir şey söylemiştim e, yayında.
Benim kanaatim, benim kanaatim e, yani buradaki icraatlarından bildiğim kadarıyla e, Muammer Güler hakikaten temiz kalmış bir bürokrattır. E, bir de bizim Müjdat Gezen'in e, sanat e, yılını kutladığı, e, ellinci sanat yılını kutladığı gece e, saat bir buçuğa kadar ön sırada eşiyle birlikte e, oturdu, seyretti. Şimdi sanata, e, sanatçıya, özellikle muhalif sanatçıya bu kadar değer veren e, bir valiye ben e, saygı duyarım kardeşim.
Ama yani bir buçuk değil üç buçuk da olsa izlenmeyecek şeyler de değil yani.
Ah, ah, ama yani e, başka bir bürokrat yoktu orada, bir tek Muammer Güler <laughs> var.
<laughs> Evet. Bu arada başka bir bürokrat yoktu deyince bir an e, düne gitmek zorunda kaldım.
Evet.
E, dün e, Kültür Bakanı Ertuğrul Günay'dan e, bahsetmiştik. E, evet.
Evet.
E, sadece Türkiye değil, e, dünyada da e, çok ünlü olan resim ve seramik sanatçısı Sayın Kayınvalideniz Ümran Baradan'ın e, vefatından sonra e, aramadığı, başsağlığı dilemediği için bir ufak bir konuşma olmuştu.
Sayın Günay'dan.
Dün e, Kültür Bakanlığı'ndan bir e, Sayın Hakan Gündüz diye bana bir faks geldi. Size de aynısından geldi galiba.
Evet, evet.
Evet, e, orada e, biz e, e, yanlış anlaşılma olmuş efendim. Biz e, aslında başsağlığını diledik. Hatta sitemizden de bu o, açıklamayı yaptık demişler. E,
Bana, bana ve Ümran Hanım'ın kızı olan eşime e, bir başsağlığı e, mesajı gelmedi ama yine de teşekkür ederiz kendilerine.
öyle. Evet.
Değil mi?
Evet, siteden yayınlanmış. Buradan da hani dinleyicilerimize
Ondan sonra siteyi açıp bakarız.
peki onu o bir notlarımız arasındaydı, onu belirtmek istedim. Ee, Uğur Bey, bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ee, ben de çok güzel bir e, şey uydurdum bu sabah. Dinlemek ister misiniz?
Tabii lütfen.
Ee, biraz da kadına şiddete e, karşı uydurduğum bir şey bu. Ee, Mart kapıdan baktırır, kazmayla kürekle saldırır.
Mart ayı mı saldırır?
Yani sekiz Mart ka- kapıdan baktırır, kazmayla kürekle saldırır yani kadınımıza. Dün ben bir ara yanlış mı duydum? Ee,
Ama şimdi bak, Mart ayının günahını alıyorsun.
niye?
Mart kapıdan baktırır, kazma kürek saldırır demekle Mart ayının bir e, saldırgan tarafı olduğunu söyleyerek çok soyut bir e, noktaya doğru bizi çekmeye çalışıyorsun.
Yok. Yok yok aslında e, anlatmaya çalıştığım şey şu, anlatamadım Uğur Bey.
Aha.
Yani e, şiddete yönelik e, erkeklerin kazmayla kürekle oturduğu, Mart ayının sekiz Mart'ı beklediği, yani kapıdan bakıyor.
Tekme tokat yetmiyor değil mi?
Tabii ya, şu sekiz Mart gelse de şu kazmayla e, kürekle bir saldırsak diye bekliyorlar ve öyle yani.
Şöyle demek lazım o zaman: Mart kapıdan baktırır, sekiz Mart kazma kürek saldırtır.
Evet.
Değil mi?
<laughs> Evet öyle. Dün ben
Valla ben e, sekiz Mart e, geldiğinde artık bundan böyle e, merhume Ayşe Paşalı'nın e, kızı e, okuyan, işte İspanya'da okuyan, arenada konuk ettiğimiz o e, cici kızı, başarılı öğrenci olan e, kızı istediği bursu bulabildi mi? Şimdi ben kara kara onu düşünüyorum. Gider gitmez de arayacağım.
ee, yani bulursunuz her. Gider gitmez deyince nereye?
İşe, işe gider gitmez arayacağım.
Ha, anladım. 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 Ben e, sanki o taraflara gideceksiniz diye düşünüyorum.
Bakalım e, toplumumuz o konuda ne kadar duyarlılık göstermiş ya da o bursu verebilecek konumda olanlar ne kadar duyarlılık göstermişler. Onu bir görelim. Ondan sonra da e, karar verelim.
Evet. Şimdi AK Parti'nin bir uyarısı var. Buradan uyarmak istiyoruz. Ee, diyor ki AK Parti yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı söylemiş. Şimdi milletvekilliği bekleyen belediye başkanları diyor. Aday listesinde kendinizi bulamayınca diyor evdeki bulgurdan da olabilirsiniz diyor. Bu çok güzel. AK Parti'den bugüne kadar duyduğum en güzel açıklamaydı. Diyor ki vekillik için evdeki bulgurdan olmayın. Güzel bir şey değil mi Uğur Bey?
Şimdi şöyle, eskiden o dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olma şeklindeydi değil mi bu, bu atasözü?
Evet, evet. Evet.
Ama şöyle değiştirebiliriz onu. A K P'ye giderken evdeki bulgurdan olma.
Evet. Bu kadar basit e, ifade edilebilirdi. <laughs> Bu arada e, vize kalkmış, Suriyeli kuma sayısı artmış. Bu e, akşam Star Haber'de haber olarak görebilir miyiz bu haberi Uğur Bey?
Yani dayak yiyecek kadın sayısı mı artmış diyorsun?
Öyle mi diyorsunuz?
E maalesef yani.
A- acaba e, haberi inceleyeyim. Bir yılda beş yüz on dokuz resmi nikah kıyılırken Suriyeli gelinler ile yalnız bu. Kuma getirilen kadınların sayısı binlerle ifade ediliyor. Evet.
Hakan'cığım şimdi e, Türkiye'de e, halen on altı tane büyükşehir belediyesi var değil mi? Halen mevcut büyükşehir belediyesi sayısı on altı.
Şimdi siz bu soruyu sorarken ben bir an <laughs> korkudan sağa sola bakıyorum.
Yok yok on altı, on altı.
O, yo şeye sağda solda Osman Terkan nerede diye bakıyorum. Parona.
Ama bunların bir tanesinde bile kadın e, büyükşehir belediye başkanı yok.
Evet.
Şimdi işçi sendikalarına bakıyorum. İşçi sendikalarının yönetim kurullarında hiç kadın yok. En fazla üniversitelerde ve akademik kuruluşlarda kadın istihdamı göze çarpı, çarpıyor. Fakat onda da e, araştırma görevlisi sayısı e, diyelim ki yüzde kırk bir, kırk iki ya da kırk beşlerde e, yardımcı doçent, doçent ve profesör olmaya doğru giderken o sayı da süratle azalıyor.
Evet. Yani
Yani kadının e, Büyük Önder Atatürk'ün e, istediği çerçevede Türk toplumunda, iş hayatında ve e, idari yapılanmada hak ettiği yeri almadığını görüyoruz.
Bunca yıl aradan geçmiş olmasına karşın hak ettiği yeri almadığını görüyoruz ve erkeklerin yönettiği bir e, toplum fotoğrafı çıkıyor karşımıza.
Ben de dün yanlış mı gördüm, yanlış mı duydum diye e, size sormak istiyorum. Star Haber'de bir ara Sayın Başbakan e, artık kadına yönelik şiddet çok hızlı bir şekilde azalmıştır, e, arttı diyen sadece basının e, abartmasıdır diye bir şey söyledi.
Hakan'cığım, bu konuda istatistik yok ki kimin haklı olduğu ortaya çıksın. Yani bu konuda bir sağlam veri tabanı yok Türkiye'de.
Yeah. Korkuyor biraz.
Şiddet gayet tabii şiddet dört duvar arasında e, kalıyor ve e, topluma hiçbir şekilde e, aynı oranda yansımıyor.
Anladım.
Yani biz sadece işte merhume Ayşe Paşalı hayatını kaybettiğinde, ona benzer e, talihsiz kadınlarımız hayatlarını kaybettiğinde kadına yönelik şiddetin ne kadar e, dayanılmaz boyutlara vardığını görebiliyoruz. Ama ya göremediklerimiz ya dört duvar arasında kalanlar.
Evet. Evet, elimizde bir yazı var. Orada diyor ki birinci vazifen bulaşık, çamaşır ve kocana sahip çıkmaktır. Mevcudiyetinin yegane temeli budur. Kocan en kıymetli hazinendir. Seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek kaynanan ve görümcelerin olabilir. Ee, bir gün evliliğini kurtarmak mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için bulaşık ve çamaşırı düşünmeyeceksin. Bu durum elektriğin ve suyun kesildiği anda ortaya çıkabilir. Evliliğine tecavüz etmek isteyen kaynanan görümcelerin de ve hayata emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Hayatta kılıbık kocan zor bir ihtimal de olsa da başka bir bayana göz dikmiş olabilir. Aileniz fakru zaruret içerisinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey asil Türk kadını, işte bu ahval ve şerait içerisinde dahi vazifen yuvanı kurtarmaktır. Anasının kuzusu olan kocanı adam etmek senin elindedir. İhtiyaç duyduğun merdane dolabın sol üst köşesinde de <laughs> saklı, saklıdır.
Yani şiddet tersine döndü şimdi.
Evet.
<laughs>
Yani. Kadınların elinden çıkmış.
Ya şiddet ne kadına uygulanan şiddet, ne erkeğe uygulanan şiddet, şiddetin şeysi olmasın toplumumuzda.
Evet.
Barış, huzur ve sevgi toplumu olsun ülkemiz ve kadın da gerçekten e, hak ettiği yeri her alanda e, yeterince bulsun.
Evet. Bu arada
Bütün dileğimiz bu. Bütün dileğimiz bu.
kadını tehdit bile artık suç olacak. Bunlar da sekiz Mart sabahı güzel haberler duyduğumuz.
Ama üç çocuk sahibi olan bir kadının eğer e, çocuklarını iyi büyütmek gibi e, topluma e, sağlıklı ve başarılı bireyler olarak hazırlama gibi büyük bir iddiası varsa o kadının zaten iş hayatında yerinin olması çok zor.
Evet.
Bu arada sevgili dinleyiciler, Yılmaz Özdil yazısında herkes şüpheli şahısken ben neyim diye e, merak ediyorsanız bir gidin <laughs> bakın orada. Ayrıca evet.
Çok güldüm, gerçekten çok güldüm. Sevgili Yılmaz'ı bir kez daha kutluyorum. Hakikaten e, Türk medyası için böyle bir e, pırıltı, göz kamaştıran bir pırıltı her gün yazdıkları.
Evet.
Allah nazardan saklasın onu.
Evet, amin. Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Çok da e, komik değil mi yazının <laughs> sonu özellikle? Kara mizah.
Bir yazının son. Çok komik, evet. Bir e,
Şüpheli şehit başlıklı yazı herkesin okuması gerekir diye düşünüyorum.
ya biz böyle söylüyoruz ama sabahın köründen itibaren çoktan herkes okudu ve paylaştı bile Uğur Bey.
Yo yo yo.
Vallahi.
Şimdi e, tekrar bir kez daha, ya bir güzellik unutulacağına e, bin kez tekrarlansın.
Evet.
Ne var bunda?
Neyse ki söz hava uçuyor da yazı kalıyor.
Tabii.
Evet. Çok teşekkürler Uğur Bey.
Ben teşekkür ederim. Sevgiyle kalın diyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakal.